Selamlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız? Umarım hepiniz sağlıklı ve iyisinizdir. Evet, yine bir açılımla sizlerle beraberim. Hepinize musmutlu günler diliyorum öncelikle. Evet canlarım, aklınızdaki kişiyle maalesef ki üçüncü kişilerin dahil olduğu durumlara bakacağımız yeni bir açılımla sizlerle beraberim. Bildiğiniz üzere ben niyetlerimi önceden alıyorum. Kolektif bir açılımdır. Lütfen birebir uyumlanmak zorunda kendinizi hissetmeyin. Size uyanları alın, uymayanları sevgiyle evrene gönderin. Güzellikler olarak tekrar hayatınıza gelsin inşallah. Tabii ki zamansız bir zamana niyetlidir. Bu videoma ne zaman denk gelirseniz anın enerjisi için geçerlidir sevgili canlarım. Tabii bu arada alma verme dengesini korumak adına lütfen böyle bir <laughs> ufacık bir abone olup de beğeni ve yorumlarla beni desteklerseniz çok sevinirim. Evet, şimdi o güzel enerjilerinizi gönderin bana. Enerjiniz enerjim olsun. Tüm kolektifin en yüksek hayrını olsun inşallah diyerek hemen başlamak istiyorum. Bakalım bize neler anlatacak. Size dair diğer tarafta neler oldu, neler söyleyecek. Bunlara bir bakalım hep beraber. Ay, böyle bir hayır olsun inşallah. Allah Allah. Yani böyle bir şeyimi tıkıyor benim canlar ya. Kusuruma bakmayın. Yani böyle konuşurken farkındaysanız böyle bir sesim titremeye başlıyor benim. Enteresan. Bir bakalım neler anlatacak bize, görelim. Önce size dair hangi enerjilerde, orada neler var onlara bir bakalım. 2 mi yapsam, 3 mü yapsam diye bir git gel yaşadım. Bu kart geldi. 2 gidelim. 2 de karar verdim. Evet, bakalım. Hadi bakalım. Güzel enerjilerinizi gönderin lütfen. Enerjiniz enerjim olsun. Tüm kolektifin en yüksek hayrına olsun inşallah. Umarım güzel mesajlar alırız. Ama ben neden böyle bir tıkandım? Çözemedim. Dur bakalım. Evet.
Oradaki durumlar neymiş bir bakalım, neler anlatacak bize. Kalbinde, gönlünde, aklında, bilinçaltında ve en son olarak eyleminde neler var, bunlara bakacağız. Sizler dilerseniz buraları geçebilirsiniz. Hadi şuraya bir gidelim bakalım. Morun enerjisini kullanmak istedim. Ah, buraya bakın, bunlar karışmış gene. Aa, dur bakalım, ay bunlar ne böyle? Dur bakalım, dursunlar orada. Aa, var bir hayrı. Dur bakalım, orada öyle dursunlar. En son bir bakarız onlara. Ay, bayağı bir konuşmak mı istiyorsun? Açık geldiği için bunları Alacağım. Sizler lütfen, hatta 4 tane alacağım. Odaklanın ve 1, 2, 3, 4 olarak en son açacağım bunları canlar. Kapalı alacağım. Odaklanın. Siz 1, 2, 3, 4 olarak seçim yapın. Bakalım size nasıl nasihatler var, neler yapmalısınız, nelere dikkat etmelisiniz. Uyarılarınızı, mesajlarınızı alın sevgili canlar. 1, 2, 3 ve 4. Şöyle açıyı düzelttim mi onları da göreceksiniz zaten. Evet, böyle daha güzel oldu sanki. Tüm kartlarımız görünsün. Evet. Of, şu an ay gerçekten kelimeler yetersiz. Hadi bakalım hayırlısı. Önce şunları bir almak istiyorum. Bunlar karışmış gelmiş. Çok enteresan. Şimdi bunu nereye yoralım? Kalpte yokluk bilinci, bilinç altında böyle bir kalbinde öyle bir boşluk var ki ama para her şey dercesine kalbin boş olsa da olur mantığı. Yani bir şeyleri bırakması gerekiyor enerjisel olarak. Bunun da farkında. Bakar mısınız resme? Gittiği yer ona hizmet etmiyor ve buradaki bu köpekler onu tutmaya çalışıyor. Biri hatta ipi kopmuş, yetişmeye çalışıyor. Son iki ip var. Bırakırsalar buradan gidecek ama burada atladığı iki kapı daha var. Demek ki bu durum sana hizmet etmiyor. O durumdan dön dercesine eğer oradan bir dönüş gerçekleşirse artış enerjisi, maddi manevi her konuda bir bolluk enerjisi. Hadi aldık kabul ettik diyelim. Çok enteresan. Evet, bakalım bize dair hangi enerjilerdeymiş görelim. Ay kartıyla geliyor. Yani şu anda bilinçaltı korkularını gidermeye çalışıyor. Hani böyle korkakça, cesurca hareket edemiyor. Giderim ama acaba orada beni ne bekliyor?
Yani korkuların ne? Neyden korkuyorsun? Endişelerin ne? Ya benim de böyle bir tıkıyor, benim de konuşmamı istemiyor ama buyurun bakalım. Tamahkarla geliyor. Parasal gündem çok fazla. Evet, hem kalpte ve sizi sürekli değersiz hissettirmiş. Hani buradaki bu anlık enerjilerin de belki sizi sürekli manipüle ediyor. Sizi sanki yokmuşsunuz gibi, koca bir hiçmişsiniz gibi bir davranış sergiliyor olabilir. Pekala, bir devam edelim. Kupa sekizlisi, rüya zamanı ve mucize. Şimdi canlar, bir şeylerin doyum noktasına kavuşup arkasını da dönmüş ama orada hala aklı yapamadıklarımda dercesine bir gitmiş bu. Bir yerlere gitmiş. Rüya alemine dalmış. Rüyalar aleminde bir güzel de yaşamış. Ama yaşayacağı ve başına gelebilecek şeyler aslında bir mucizeye dayalı olduğunun da farkında. Yani zaten korkaksın. Yani korkuyorsun. Manipüle de ediyorsun. Bir de üstüne üstlük arkanı dönüp çekip gitmişsin. Bir rüyalar aleminde bir mucize <laughs> bekliyorsun bir de. Hani elim şey olmasın diye bir atasözü vardır ya, neyse aklıma gelmedi şimdi. Hiç şaşırmadık. İmparator enerjisi. Bir imparator gerçekten liderlik vasfı vardır. Koruyucu, kollayıcıdır ama egosu burada sizi sürekli manipüle etmesinden belli. Bir yeniden doğuş, ilkbaharda bir şeylerin değişebileceği enerjisi var burada ve sürekli etrafıyla ilgili bir durum var. Yani birileri sürekli onun aklını karıştırıp işte o bulunduğu alanın dışına çıkamadığı bir durumdan bahsediyor aslına bakarsanız. Bir devam edelim. Şimdi bir kılıç şövalyesi enerjisi var. Şimdi bir kılıç şövalyesi enerjisiyle azimli ve hevesli olarak bir şeyleri yapmak ve aynı zamanda sizi stokluyor olabilir. Çok iyi gözlemcidir. Ama bir karmanın içerisinde olduğu da aşikar. Yani ona hizmet etmeyen bu durumun içerisinden kurtulmaya, soyutlanmaya çalışıyor kendince, bir karma yaratmış ama bir yandan da bakın ay kartında olduğu gibi bir yenilenme, bir bekleyiş, böyle bir erteleme enerjisi hüküm sürüyor hala. Ki burada neler var? Hiç inanamıyorum, şok gibi.
Şimdi canlar, net olan bir şey var. Bu aklınızdaki kişi ne yaptığını bilmiyor. Bakın. Ay kartı, ay kartı. Gördünüz mü? Yani o ne yaptığını bence bilmiyor. Yani o bir şeyler hani bana vahiy yoluyla insin. Hani benim istediğim her şey olsun çünkü o bir imparator. Hani hiç suya sabuna da ben dokunmayayım. Öyle bir mucize gelsin benim kafama dokunsun. Her şey düzelsin. Ben masumum diyor. Yani birazcık ata karması ya da çocukluğundan gelen bazı problemler olabilir. Ama her koşulda esneklikle geliyor ki bu esnekliği ne derece sağlayabiliyor? Ya da sizden sürekli bu konuya anlayış göstermenizi bekliyor. Bu manipüle ederek, sürekli sizi böyle bastırarak, aynı zamanda böyle o cimridir, pintidir, duygu cimrisidir. Aynı zamanda da bir imparatorda duygu cimriliği çok fazla vardır. Peki eylem noktasına gelelim. Size dair eyleminde neler var? Değnek ikilisi, uyanıklık ve bilgelik. Evet canlar, şimdi burada zat-ı muhterem birazcık kurnazca ilerleyecek olsa da ilerlemek vardır değnek ikilisinde. Bir adım planlaması var mı? Var. Bunu da birazcık uyanıklık göstererek, hani böyle çakalca deriz ya, çünkü o tilki kurnaz ve bilgedir, aynı zamanda zekidir. O da bilgelikle bir şekilde bu dinlenip esneklik gösterdiği bu durumu bir hamle yapmayı planlıyor. Çünkü değnek ikilisinde birlikte ilerlemek vardır. Birlikte yol almak vardır. Demek ki size dair bir ilerleme enerjisi var. Bakar mısınız? Zerre misvak duygu vermedi burada. Yani duygu vermemesi bana çok ilginç geliyor. Burada bir sıkıntı var. Şimdi olası bir yakın gelecekte kaoslar, çatışmalar yaşanabilir diyor. Tevekkül etmekten başka çarem yok diyor. Yani bu kış döngüsü, kış döneminde bir şeyler için hani bekleyiş enerjisinde bu durumdan arınıp ondan sonra bir şeyler hayata geçireceğini söylüyor. Şimdi ben konuşmamda şu an boğazım falan bir tıkandı benim. Çözemedim neden böyle ama bakalım. Şaşırmadım. Büyü ve blokaj. Şimdi yani benim Katina'yla da bakıyorum. Bu geliyor. Böyle de bakıyorum. Büyü ve blokaj geliyor. Şimdi aklınızdaki kişi bunu istemsizce bir şekilde aslında hissediyor. Şaka gibi. O kadın. Bakar mısınız?
Yani söze gerek var mı? Burada zerre duygu vermemesi. Az önce ne dedim size? Dedim ki zerre bir duygu vermiyor. Çok ilginç dedim. Bakayım burada neler söyleyecek bize. Tılsım Prensi, sıçrama, kaosun iyileşmesi. Evet, burada bir iyileşme yaşamış ve bunu yaparken de biraz hem hazırlıklı olmuş, emin adımlarla ilerlemiş, bir şeyleri değiştirmeye çalışmış. O kaosu iyileştirmiş güya aklı sıra. Peki. Savaş arabası kendi irade gücüyle bu işi yaptığını, kendi isteyerek, bile isteye ben bu durumun içindeyim ve burada güç kazanıyorum ve aydınlatma yaşıyorum. Şimdi ben burayı böyle geçeceğim. Siz artık ne demek istediğimi anladınız. Burada gelen hiçbir şey benim için kabul değil. Çünkü burada yaşanılan şeyler de kendi irade gücüyle yaptığı şeyler değil. Şaka gibi ya, inanamıyorum. Bakın, yeni başlangıçlar yazıyor burada. Burada da yeni başlangıçlar. Burada da değnek sekizlisi. Evet, burada bir şeyleri şu anda yeniden başlatma enerjisinde. Burayla kendini huzurlu, mutlu hissettiğini söylüyor. Anlık durumda duyguları ne? İmparatoriçe, kuvvet ve özgürlük. Evet, ben kendi özgürlüğümü ilan ettim ve olmam gereken yerdeyim. Güce geldim, kuvvetli hissediyorum ve özgürüm ben, istediğim tarafı seçtim dediği bir durum var. Peki, eyleme gelelim. Sevinç, tamamlanma ve Kılıç Prensi. Evet, burada zaten hem dürüst hem açık sözlü olarak diyor ki ben orada tamamlanmayı seçeceğim ve burada bir mutluluk yaşayacağım. Ve burada bir değnek kraliçem var. Oh, vur patlasın, çal oynasın, keyiflerdeyim. Affettim. Kendimi mi affettim, onu mu affettim, neyi affettim bilemeyeceğim canlar. Şimdi ben size şunu söyleyeyim. Bazen bazı durumlar size hizmet etmiyorsa o durumdan çıkın canlar. Burada beklemeye değer, eğer bunu bilinçli olarak bile isteye yapıyor ise, sizi burada sürekli manipüle edip duygu kargaşaları gösterip yok bilmem öyle olsun böyle olsun diyerek bir şekilde sizi oyalayan bir enerji burada farklılık gösteriyor. Ve bunun nedenini ben size net söylüyorum. Bakın, net.
Orada onun sağlıklı düşünmesini kesinlikle beklemeyin. Büyü, blokaj ve o kadın üçüncü kişilerin maalesef çalıştırmış olduğu bir negatif enerjiyle aklınızdaki kişi çok da sağlıklı bir şeyler düşünmüyor. Ben şimdi bu açılımın artık bu kısmına geçmek istiyorum. Gerçekten kötü etkileniyorum. Sevgili biri seçen canlarım, lütfen mesajlarınızı dikkate alın. Biri seçen şans, şans senden yana, dokunduğun her şey altına dönüşüyor dedi. Sevgiyle aldım, kabul ettim, oldu oldu enerjisini kullanarak lütfen yorumlarda yazın. Ben de sizler için kodlayacağım. Sevgili ikiyi seçenler, adalet geldi. Sana tuzak kuranlara adalet tecelli edecek. Gerçek ortaya çıkacak dedi sevgili ikiyi seçenler. Yani burada zannetmesin hani bu kişi ben bunu yaptım tamam artık o benim, artık ben mutlu olacağım. Hayır, öyle bir dünya yok. O dünya yok canlar. Sevgili üçü seçenler, düşüncelerini olumlu tut. İnandığın şeyler seni sınırlıyor olabilir. Enerjin daha da yükseleceğini göreceksin. Düşüncelerini olumlu tut. İnandığınız şeyler seni sınırlıyor olabilir. Enerjin daha da yükseleceğini göreceksin diyor sevgili üçü seçenler. Okuma özürlü bile oldum ben. Hadi bakalım sevgili dördü seçenler için ne diyor? Yeni projelere başlamak, aşık olmak, iş değiştirmek ve yeni bereketli bir hayata geçmek için mükemmel bir zaman dedi sevgili dördü seçenler. Tekrar okuyorum. Yeni projelere başlamak, aşık olmak, iş değiştirmek ve yeni bereketli bir hayata geçmek için mükemmel bir zaman. Evet, burası bize hizmet etmiyorsa biz burayı beklemeyeceğiz. Bu enerjiyi hayatımıza kabul etmeyeceğiz. Hayatımızdan çıkaracağız. Yolumuza bakacağız. Bakın burada sevgili canlarım, lütfen mesajları dikkate alın, olur mu? Ben müsaadenizi istiyorum. Hepinizi en güzeline emanet ediyorum. Lütfen sizler akışta kalıp o yaradana sığının ki herkes hak ettiğini bir gün mutlaka bulacağına olan inancınızı kaybetmeyin canlarım. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın.